Arkadaşlar sorumuz Bilgi Sarmal Yayınlarından. Aşağıda dik koordinat sisteminde verilen f ve g üstel fonksiyonlarının grafikleri y eksenine göre simetriktir. Şimdi ben f fonksiyonuna k üzeri x dersem g fonksiyonu simetri olduğundan dolayı bir bölü k üzeri x şeklinde bir fonksiyon. F A yani k üzeri a çarpı g a eksi üç. O zaman şuraya yazdığımızda bir bölü k'nın a eksi üçüncü kuvveti eşittir yirmi yediymiş. O halde burası biraz toparlayalım. K üzeri a çarpı şu ifade aslında bir bölü k üzeri a eksi üçtür. Tabi tabanlar aynı, üstleri çıkartırsam k üzeri a, şunu eksilisini yazıyorum. Eksi a artı üç eşittir k üzeri üç. Bu da yirmi yediye eşitse buradan k sayısını biz üç olarak buluruz. Demek ki bizim f fonksiyonumuz üç üzeri x'miş. G fonksiyonumuz da bir bölü üç üzeri x'miş. O halde f bir nedir? üç üzeri birden üçtür. G bir bölü üç, bakın bir bölü üçün eksi birinci kuvveti yazınca biliyorsunuz payla payda yer değişir. üç üzeri bir çarpı üç üzeri birden dokuz yapar. Yani cevabımız S.